Quant au chemin de gauche. Sol yola gelince. Yine bakın. Bien que, tabi bien que burada C var, sessiz. Burada il var, sesli. Dolayısıyla E düştü. Bien qu'il beraber okunuyor. Beraber ses veriyor. Bunun kaç tane formülasyonu da varsa, kaç tane olma ihtimali de varsa farkındalık gözlüğüyle ben onların her birinin sesine alışırım. Bien qu'il n'apporte pas. Bakın ne pas, ne aucun. Burada hiç manasında. Burada yine aucun bana préjudice'in maskülen olduğunu söylüyor. Aucune de çünkü olabilir. Bu öndeki isme bağlı. Pré, le préjudice. Zarar. Yine bien qu'il n'apporte pas davantage, faydası olmamakla beraber, apporter getirmek. Tabi burada vermek manasında, yani yol fayda vermiyor manasında. Bien qu'il n'apporte pas davantage, les neuf dixièmes de ces voyageurs, tekrar geldi aynı kalıp. Les neuf dixièmes de ces voyageurs, de ces voyageurs subissent. Subir, maruz kalmak, eziyet çekmek manaları var. Un préjudice. Bakın burada aucun'den dolayı maskülen olduğuna hükmettim. Burada da diyor ki zaten un préjudice. Maskülen olduğunu söyledi bana. Böyle metinde bir bulmaca kıvamında okuyanı eğlendiriyor elhamdülillah. Yani bir zarara maruz kalır. Onda dokuzu. Fayda getirmemesine rağmen. Aussi basit gibi görünen kelimeler, hani hor görme harabat ehlini ey hacı, nice definelere malik viraneler var. Bu dili öğrenirken de bu çok önemli bir kriter. Basit bir mana, bir defa bir manasını öğreniyoruz. Ondan sonra okuduğumuzda hiç uymadığı sahneler oluyor. Bu da mesela öyle bir durum. Mesela aussi iki ana manası var onun. Birincisi de cette façon, comme ça. Yani aynen öyle de. Ama ikinci manası c'est pourquoi, c'est de ce fait, donc manaları var. Buradaki de donc mana. Yani aussi les deux chemins sont-ils les mêmes du point de vue de la longueur et de la brièveté. Yani iki yol onlar aynıdır. Sont-ils les mêmes? Les mêmes. Şu önemli bir ifade, açısından, bakış açısından demek. Du point de vue de la longueur et de la brièveté. Şu de, bakın sarı yaptım onu çünkü bunun de'si. Burada iki tane kendi başına isim var. La longueur, la brièveté. Bu kısalık, ikisi de feminen, bu da uzunluk. Yani kısalık, uzunluk açısından aynıdırlar iki yol. Yani la seule différence, la seule, la seule différence, tek fark, yalnız fark, seul, ne, tek fark. Est que, aslında burada ki yapıyor burada. Yani la seule différence est que le voyageur du chemin du gauche étant sans organisation, sans gouvernement, y va sans sac, sans armes. Sanslar ismi olumsuz yapıyor. Dolayısıyla ona bağlı okunuyor. O beraber ses vermeye dikkat ediyorum ona. Tek fark sol yolun yolcuları. Yolcusu daha doğrusu. Le voyageur du chemin de gauche étant olaraktan sans organisation, düzensiz. Sans gouvernement, kanunsuz, kuralsız. Buradaki yol demek bu. Yani onda gider, yer ifade ediyor. Va sans sac, çantasız, sans arme, silahsız. Il voit, görür. Un calme apparent, une tranquillité trompeuse. Apparent, görünen, zahiri demek. Calme, sakinlik veya hafiflik. Görünüşte bir hafiflik. Trompeuse, yanıltıcı demek, aldatan demek. Aldatıcı bir rahatlık görür o yolda. Je me suis trompé, yanıldım, şaşırdım. Günlük hayatta da çok kullanılır. Quant au, quant au voyageur du chemin de droite, bu de'ler hep chemine bağlı olduğunu, çünkü ayrı bir prepozisyon yok. Bunlar prepozisyon. Prepozisyonları yok bunların. Bu parçaların neye neye ait olduğunu niyetime aldığımda Allah'ın izniyle her şey yerli yerine geçiyor. Ve ayrıca en önemlisi de konuşmamda da o şekilde cereyan ediyor. Bu de dolayısıyla chemine bağlı. Sağ yolun yolcusuna gelince qui est sous l'ordre militaire, su altında demek malum. Burada askeri disiplin altında. Il est obligé de porter. Önemli bir fiil. Obligé, zorunda olmak demek. Bak bu de de ona bağlı. Yani taşımaya zorunludur. Il est obligé de porter. Je suis obligé de porter. Je suis obligé de faire. Mesela yapmak zorundayım, gitmek zorundayım. Aynı şekilde kullanıyorum. Un havre sac de cinq kilos plein d'extraits nutritifs et une parfaite arme officielle de deux kilos et demi qui dissuadera et vaincra tout ennemi. Bakın bu kalıplar yine aynı şekilde. Yani un sac de cinq kilos da denir. Yani beş kiloluk bir çanta. Bu havre sac, sac à dos kullanımı da var. Bakın sac à dos, sırt çantası. A'nın şapkası var tabii. Sac à dos, sırt çantası. Bu şekilde günlük hayatta kullanılıyor. Bu da aynı manaya geliyor. Yani beş kiloluk bir sırt çantası taşımaya mecburdur. O çanta plein de, plein de dolu olmak demek. D'extrait, extrait öz demek. Bir şeyin içinden çıkarmak. Nutritif yani mukaddi, en besleyici gıdalarla, yani yiyecek özleriyle dolu beş kiloluk bir çanta ve une parfaite arme. Burada arme silah demek. Silahın feminen olduğunu buradan yakalıyorum. Bakın bazen sıfatlar sağına soluna geliyor. Ona aldanmamam lazım. İsmi yakalamam lazım. Çünkü önemli benim için. Bu A ile başladığı için zaten l'arme diye geliyor ama bunun bu sefer feminen mi maskülen mi olduğu şüphesi doğuyor. Ona da engel olmak için. Officiel devlet malı. Devlete ait yani. Resmi. Devlete ait mükemmel bir silah. Une parfaite arme officielle de deux kilos et demi. Demi, demi, yarım. İki buçuk kiloluk mükemmel devlete ait bir silah. Ki o silah ki dissuadera. Bu caydırmak demek. Dissuadera caydıracak. Dissuader fiil. Şöyle yazalım onu da. Mastarlarını görmek önemli. Di, si, dissuader. Dissu, ü, ü, dissuader caydırmak. Vaincre diğeri de Vaincre. Bu da bu şekilde. Bu da yenmek demek. Yani her düşmanı, tout ennemi, bakın her düşman demek. Her düşmanı alt edecek diyordu. Burada da caydıracak veya yenecek mükemmel bir devlete ait iki buçuk kiloluk silahı ve en gıdalı yiyeceklerle dolu beş kiloluk bir çantayı almaya mecburdur bu yolda.